Allah'ım, Cuma'yı bizim için hayırlı, bereketli, nurlu, huzurlu, hayırlı bir gün eyle ya Rabbi. Ömrümüzün en hayırlı cuması eyle ya Rabbi. Bundan önceki günahlarımızın affına bir vesile eyle ya Rabbi. Şu mübarek cuma gecesinde ellerimizi sana açtık ya Rabbi. Mazlum ümmeti Muhammed için, yeryüzünün garipleri, öksüzleri, yetimleri için. Ne olur ya Rabbi, ümmeti Muhammed'e yardım eyle. Huzur ve bereket ver bize ya Rabbi. Helale rıza bir gönül ver bize ya Rabbi. Allah'ım gözlerimizi, gönüllerimizi, ellerimizi, ayaklarımızı, dillerimizi,